Kıymetli izleyicilerim, öncelikle hepinizi içtenlikle selamlıyorum. Süleyman Soylu'yla Sedat Peker arasındaki bağlantıyı sıklıkla bize yorumlarda soruyorsunuz. E, bu videomuzda hem bunun cevabını hem de Süleyman Soylu'nun AK Parti gemisinden ne zaman ineceği ile ilgili sormuş olduğunuz e, soruya cevap vermeye çalışacağız değerli dostlar. Ama onun öncesi bir hatırlatma yapmak istiyoruz. Değerli dostlar, bildiğiniz gibi bizler bağımsız bir şekilde sizlere e, haber sunmaya çalışıyoruz. Gazetecilik yapmaya çalışıyoruz. Tabii ki e, medyanın yüzde doksan sekizini elinde bulunduran AK Parti ve saray cenahı maalesef bize medyanın hiçbir yerinde yer alma e, imkanı tanımadığı için kendimizi ifade etmek ve sizlere bilgi aktarmanın adeta tek mecrası YouTube olmuş durumda. Bizler de sizlere bu görevi ifa ederken sizlerin desteğine gerçekten de ciddi anlamda ihtiyaç duyuyoruz. Bu yüzden de yapmanız gereken tek bir şey, en ufak bir ekonomik kayba uğramadan bizlere ve kanalımıza tabii ki abone olarak bizlere ciddi bir destek sunabilirsiniz. Lütfen kanalımıza abone olup bildirim zilini açınız değerli dostlar. Bildiğiniz gibi daha önce Sedat Peker ile ilgili pek çok video yaptım. En sonuncusu sanırım dündü. Değerli dostlar, Sedat Peker ve Süleyman Soylu arasındaki bağlantı tamamen duygusal nedenlere dayanıyor. Hatırlarsanız ya da izlemişseniz bir videomda Süleyman Soylu'nun parti kuracağını, Mehmet Ağar'ın dışarıdan destekleyeceğini ve Sedat Peker'in bu partiyi ekonomik olarak finanse edeceğini ben sizlere söylemiştim. Dostlar, Sedat Peker'e yönelik yapılan pek çok operasyonu Süleyman Soylu'nun daha önce Sedat Peker'e haber verdiğini ve zaten Sedat Peker'in yurt dışına gitme e, sürecini de e, Süleyman Soylu'nun Peker'e kendi emniyetteki güvendiği adamları aracılığıyla vermiş olduğu mesajlar doğrultusunda ve Sedat Peker'in Süleyman Soylu'ya bu doğru mu? Yani Berat Albayrak'ın kendisine operasyon yapacağı sorusuna bu doğru mu diye Süleyman Soylu'ya sordurduğunu ve Soylu'nun da evet git buradan dediğini ben sizlere daha önceki videolarımda defalarca söylemiştim. Aynı şekilde Sedat Peker'in havaalanında e, uçağının iki saate yakın, özel uçağının iki saate yakın durdurulduğunu konuşmuştuk daha önceleri. Ve e, bu duruma Süleyman Soylu'nun müdahale etmesi sonucu uçak ancak havalanabilmişti. Bu olaydan dolayı gene Berat Albayrak'ın ciddi anlamda kızdığını ve o adamı kesinlikle bırakmayın, onu tutuklayın diye talimat verdiğini, fakat Süleyman Soylu'nun buna e, onun uçağına kalkış izni vermesinden dolayı Sedat Peker yurt dışına gidebilmişti diye sizlere defalarca söylemiştim. Yani kısacası Sedat Peker'in hamiliğin noktasında sürekli onu savunan Süleyman Soylu'nun aslında e, amacı hani e, e, Yeraltı dünyasında böyle bir mantık vardır. Sen beni kolla, ben de seni kollayayım. İşte tam olarak bu mantıkla Süleyman Soylu şu anda e, Sedat Peker'e yönelik ciddi anlamda bir destek sunuyor değerli arkadaşlar. Bunun nedeni Süleyman Soylu'nun bir gizli ajandası, ajandasının olması ve bu ajandada Sedat Peker'in ciddi anlamda bir yere sahip olması değerli arkadaşlar. Değerli dostlar, Sedat Peker'le e, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun bağlantısı bu şekilde. Peki Süleyman Soylu AK Parti gemisinden ne zaman inecek, sıklıkla soruyorsunuz bu soruyu. Dostlar, şu anda yapılan bütün anketlerde, istisnasız bütün anketlerde AK Parti ve M H P'nin oy oranı yüzde otuz altı civarında görünüyor. İkisinin toplam oyu değerli arkadaşlar. En son İstanbul Ekonomi Araştırma Şirketi'nin yapmış olduğu bir ankette AK Parti yüzde yirmi altı buçuk, M H P ise altı altı buçuk bantlarında görünüyor ki bunlar iyi oranlar. Çünkü bazı oranlarda M H P yüzde altının dahi altında görünüyor değerli arkadaşlar. Gene Avrasya Araştırma Şirketi bildiğiniz gibi e, ayda iki araştırma e, yayınlıyor ve bu araştırmalarda e, e, sıklıkla A K P ve M H P'nin her defasında ne kadar düştüğünü biz gene Sayın Kemal Özkiraz'ın YouTube'daki Avrasya Anket kanalından biz izleyebiliyoruz. O kanalı takip etmenizi ısrarla size tavsiye ederim. Gerçekten de çok güzel veriler paylaşıyor Sayın Kemal Özkiraz değerli dostlar. Bu arada bu bir reklam değildir. Biz işini güzel yapan insanları kesinlikle överiz. Buradan da Kemal Bey'i övüyoruz. Gerçekten güzel bir iş yapıyor. Güzel veriler paylaşıyor YouTube'da. Anket anlamında değerli arkadaşlar. <clears throat> Ee, Süleyman Soylu anketlerde AK Parti'nin iktidar olamayacağını görüyor değerli arkadaşlar. Ve aynı şekilde Süleyman Soylu'nun hem AK Parti hem de M H P tabanında ciddi bir sempatiye sahip olduğunu her videomda söylüyorum. Biliyorum bazen tekrara düşüyorum ama değerli arkadaşlar bizim videomuz sürekli yeni yeni değerli dostlar tarafından da izleniyor. O yüzden de yeniden yeniden bilgilendirmek, hatırlatmak e, babında bazen tekrara düşüyoruz. Sizden o konuda e, af diliyorum değerli dostlar. Süleyman Soylu anketlerde A K P'nin iktidar olamayacağını görüyor olsa da değerli dostlar şu anda AK Parti'nin her şeye müktedir olduğunu da görüyor. Çünkü zaten olayın içerisinde. Ben Erdoğan'dan sonra siyaset yapmayacağım demesi AK Parti ve M H P tarafından kendisine bir operasyon, yani itibar operasyonunun yapılmasını önlemek amacıyla olduğu iddia ediliyor. Biliyorsunuz Süleyman Soylu ben Erdoğan'dan sonra e, siyaset yapmayacağım demişti. Tabii ki bunu kimse inanmaz çünkü e, Süleyman Soylu'nun e, özellikle Recep Tayyip Erdoğan'a yönelik söylemiş olduğu, yani AK Parti'ye katılmadan önce söylemiş olduğu o ağır söz, sözler hala ortalıklarda dolaşıyor ki bu videomdan hemen sonra ben dönek miyim? Ee, özür dilerim. Ben döneyim öyle mi isimli bir video yayınlayacağız. Bu videoda özellikle Süleyman Soylu'nun biraz geçmişine baktığınızda Süleyman Soylu'nun ne zaman Erdoğan'ı sırtından atacağını, kendi partisini kuracağını üç aşağı beş yukarı sizler de tahmin etmiş olacaksınız değerli dostlar. Süleyman Soylu AK Parti'nin her yere hakim olduğunu bildiği için şu anda onların hışmından korunmak için ben Erdoğan'dan sonra siyaset yapmayacağım diyor. Tabii ki buna kimse inanmıyor olsa da bu böyle söylüyor. Ve e, ne zaman inecek peki bu gemiden? Ta ki seçimlere kısa bir süre kala ya da seçimlerde AK Parti'nin yüzde yüz kaybedeceği bütün anketlerde ve AK Partiler tarafından kabul edildiği takdirde Süleyman Soylu AK Parti'den inecek ve yani AK Parti gemisinden inecek ve kendi partisini kuracak. Çünkü Süleyman Soylu zaten A K P'den ciddi anlamda tabandan bir destek almış. Aynı şekilde M H P'den de böyle bir destek var ve ben her videomda bu desteğin e, hem Erdoğan hem de Devlet Bahçeli tarafından hiç hoş karşılanmadığını ben sizlere her videomda söylüyordum değerli arkadaşlar. Yani Süleyman Soylu bir Truva atı misali girdi işlerine, sempatiyi topladı. Hem A K P tabanından hem de M H P tabanından ciddi bir destek buldu ve bu gemiden inmesi de an meselesi değerli arkadaşlar. Çünkü bildiğiniz gibi zaten bir erken seçim ciddi anlamda kulislerde konuşuluyor. İşte Süleyman Soylu bu erken seçim kararını aldığı gün Sedat Peker konuşmaya başlayacak. Çünkü Sedat Peker'e yönelik bildiğiniz gibi Türkiye'de bir operasyon gerçekleştiriliyor. Adeta mesaj içeren bir operasyon. Yani sürekli olarak Süleyman, e, özür dilerim, Sedat Peker'in evini gösteriyorlar, şaşalı e, yaşantısını gösteriyorlar ve ve ona şu mesajı veriyorlar. Sus bak, hmm, parmağı sallıyorlar. Yani aslında Sedat Peker'e yapılan bu operasyon bir mesaj operasyonuydu. Çünkü kırk dokuz kişi sadece İstanbul'da adliyeye çıkıyor ve bu kırk dokuz kişiden sadece on kişi tutuklanıyor. Bunlardan üçü iş adamı, biri bir zabıta e, müdürü ki bunlar Sedat Peker'in adamı da değil. üç iş adamı e, rüşvet karşılığı, e, özür dilerim, ihale karşılığı rüşvet vermekle suçlanıyor. Değerli arkadaşlar, yani toplamda Sedat Peker'in sadece altı adamı tutuklandı bu operasyonda. Eğer gerçekten Sedat Peker'e yönelik bir operasyon yapılsaydı Türkiye'deki mallarına el konulurdu. Değerli arkadaşlar, bu bir mesaj operasyonudur. Bunları sizlere defalarca söyledim. Kısacası toparlayacak olursak Süleyman Soylu AK Parti gemisinden AK Parti'nin tamamıyla kaybettiği, AK Partililer tarafından ve Erdoğan tarafından ciddi anlamda kabul edildiği gün gemiden inecek ve kendi partisini kuracak. İşte o gün Sedat Peker de Avrupa'dan özellikle Erdoğan ailesinin Suriye'deki yasa dışı işlerini bir bir anlatarak AK Parti'ye en büyük darbelerden birisini iddia ediyorum ve şuraya yazıyorum, o gün geldiğinde de ben size söylemiştim diyeceğim. Süleyman Soylu ve Sedat Peker AK Parti'ye en büyük darbeyi indirecekler. Ne zaman? AK Parti'nin ciddi anlamda kaybettiğini idrak ettiği gün değerli arkadaşlar. Daha fazla vaktinizi almak istemiyorum. Dostlar, söylediğim gibi kanalımıza abone olun ve bundan sonraki Ben Döneyim Öyle Mi isimli videomuzu muhakkak izleyin. O videoyu biz Süleyman Soylu'nun daha iyi tanınması açısından sizler için derleyeceğiz. Ama biraz montajı zaman alıyor değerli arkadaşlar. Çünkü Soylu'nun bütün konuşmalarını e, alacağız. Bunların şimdi ile e, eski arasındaki farkları siz çok net bir şekilde görüp Süleyman Soylu'nun nasıl bir yakın savaş ustası olduğunu ve rakibine nasıl yaklaşıp nasıl bitireceği konusunda daha net fikirler edinmiş olacaksınız diye düşünüyorum. Hepinizi saygıyla e, selamlıyorum değerli arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.